Carrefour'un karşısı demişti. Yanılmıyorsam geldik gibi. Hah, Carrefour'sa tamam burası. Hadi bakalım.
Tamam camı biraz hafif aralık bırakalım aşkım. Arka camı.
Tamam. Aralık zaten o.
Tamam.
Kız. Fındığım. Nereye geldik? Nereye geldik? Bütün gün yol boyu uyudu bu kız. Yol boyu uyudu. Yol boyu uyudu. Ha? Kızıma da bir tane kulübe çizdirelim babası. Tamam mı? Ha?
Onu ben, ben çizerim kendim aşkım.
Kızıma da bir tane ikiye iki kulübe, iki kardeş böyle. Ha? İkiye iki kulübe, bunları da çizdirelim. Hı, mimar ablası çizsin. Hadi bakalım. Tam karşısı. Ah, telefon. Ah. Minka mimarlıkmış. Evet. Merhaba.
Geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ha, teşekkür ederim.
Burası evin girişi. Girer girmez sol tarafta salonumuz var.
Hı hı.
Hı.
Salonlar, salonun arkasını şöyle yarı, yarı bir duvar.
Oraya bir, bir evet yarım bir duvar yapacağız ki mutfak tezgahını dayayabilelim, dolapları dayayabilelim diye.
Tamam. Yani mutfak tezgahından bir yirmi otuz santim falan yüksek olur herhalde.
Aynen öyle planlıyorum ben de.
Tamam. Ee, ondan sonra şurada mutfak.
Onun arkası banyo.
Ha, mutfağın arkasında şurada banyo mu var?
Banyo var orada.
Şurada banyomuz var.
Evet.
Tamam, burası yatak odası.
Hı hı.
Burada da yine giyinme odası gibi bir
Yok, dolap.
Evet.
durum.
Giyinme dolabı gibi.
Sen dolap olacak.
Tamam.
Bak bu zaten dolap olacak boydan boya.
Şuradan daha iyi anlarız.
Hmm, aa şey tiny house diyorlar ya. Temel temel yine beton dökülecek o zaman.
Çatıyı Yok.
Direkler üstünde.
Ee, şey, gördüğün gibi direkler üzerinde olacak.
Direkler üstünde duracak.
Bak bu da direk üstünde ya.
Ha. Tamam. Evet.
Çatıyı taşıyan elemanlar da bunlar olacak. Görüntü aynen böyle olacak. Bunun içinde çadırdan bir ev var. Bizimki ağaçtan bir ev olacak.
Hmm. Gayet güzel aslında. Yani gerçekten şey hani içeride duvarı olmadığı için
Bak Ezgi Sim. Sims'te üç nesil öldürdüm. Onlar çok memnun kaldı. <laughs> Tabii sen mimar gözüyle kesinlikle bizi düzeltebilirsin.
çok iyi.
Yani mantıksız bir şey de olmuş olabilir, kullanışlı olmuş, yani yapamamış olabiliriz. Çünkü bu bizim de ilk deneyimimiz yani aylardır planlıyoruz ama mimar gözüyle bakmak çok daha
E, bütün eşyaların hepsini ölçtük zaten.
Efendim?
Bütün eşyaların hepsi öl- ölç, eşyaların ölçüsünü ölçtük zaten.
farklı. Bütün eşyalar kendi eşyalarımıza en yakın olanlar.
Yo, ölçülü olduğu belli zaten.
Hı hı.
Belli, ölçülü olduğu belli.
Elimizden geldiği kadar renk olarak da kendi eşyalarımıza en yakın eşyaları <laughs> seçtik.
Gerçekçi olsun diye.
Çok güzel olmuş. Gerçekten çok farklı yani. Hani bana da hiç böyle bir ev gelmemişti. Benim için de güzel bir tecrübe <laughs> olacak.
Aa, çok güzel. Çok sevindim.
Şey çok güzel. Hani şu e, ahşap direklerin üstünden sadece hani ahşapla kapatacaksınız ama işte yalıtımı nasıl sağlayacaksınız?
Görünüş çok güzel değil mi? Hı hı.
Belki cam falan mı
<clears throat> Tabii
Cam kullanacağız.
olacak arada?
Duvarlar ya cam olacak.
tabii tabii. Hepsi olacak onlar.
Isı yalıtımı olacak.
Hı hı. Süper.
Böyle bir şey de çok güzel olur gerçekten.
Değil mi?
Sadece evet. Ee, hani inşaat yapma kısmını ben bilmiyorum. Hani hep betonarme yaptığımız için.
Onu biz de bilmiyoruz ama yapacağımıza inanıyoruz. <laughs>
Yaparsınız. Ben de inanıyorum size. <laughs> Yaparsınız. Kapalı vestiyer. Vestiyerden sonra şurada kitaplıkla böldüğünüz bir bölüm var değil mi?
Aynen doğru. Orada e, reel olarak kendi kitaplıklarımızı o şekilde koymayı planlıyoruz.
Burada. Ha, şöyle de uzatmışsınız kitaplığı.
Hı hı.
Kitaplığı böyle uzattığınız zaman kitaplığın arkasında alan kalır. Kitaplığın derinliği kırk santim falan olur.
Bizimki otuz beş santim. Hı hı, Ikea kitaplığı.
otuz beş yani maksimum kırk olur çünkü. Siz bu e, vestiyer en az bir metre yer kaplar.
Ikea'dan almıştık otuz beş santim. Orada önün
Kapalı vestiyer.
tabii ya için boşluğunu altmış santim diye düşündük.
Derinliği. O yüzden şu kitaplığı böyle koyamazsınız. Yani bu kitaplık şuraya şöyle kalır. Şurada böyle bir altmış santim, yetmiş hatta belki bir metrelik bir boşluk kalabilir. Şurada.
Kitaplığın önünde diyorsun değil mi? Ha tamam.
Evet, evet, önünde.
Okey, tabii ki orada boşluk kalacak.
Yani bu kitaplık şöyle duvara sıfır olmaz.
Tabii tabii duvara sıfır olmayacak.
Şu şekilde bir şurada yine giyinme odası gibi düşünmüşsünüz.
Hı hı.
altmış santim dolap olarak düşün.
altmış santim dolap olarak düşündünüz.
Kapı Evet.
O zaman kapıyla giremezsiniz.
Kapı olmayacak zaten. Bu bir şey olarak olacak. Dolap kapaklı olacak sadece. Bu oda gibi düşünmeyin burasını.
Tuvalet kapısından mı bahsediyorsun?
Yok.
Yok şurası, şu, şu duvarda.
Ha.
Şu duvarda.
Şu, şu duvar var ya.
Hı.
Hı hı. Dolap o.
Onun için
Ha.
Gömme dolap.
sadece raf olacak. Dolap yani o.
Ha,
Gömme
Gömme dolap.
tamam. Gömme
gardırop olacak.
Gömme dolap.
dolap.
Gömme dolap.
İçeriye girmek
altmış santim.
Tamam.
olmayacak.
Bunun girişini şuradan veriyoruz. Banyonun. Yatak odasının ön taraftan veriyoruz.
Evet.
Burayı da mutfağa ayırıyoruz.
Evet. Hı hı.
U dönüyor mutfak.
U dönüyor. Orada yaklaşık iki nokta yetmiş beş o duvar. Çünkü
Şuraya tez, e, lavabonuzu buraya koyuyorsunuz. Şurada da pencere açıyorsunuz değil mi?
hı, şu şeyi bir diğer fotoğrafa geçebilir miyiz? Mutfağı böyle karşıdan gördü. Ha, evet.
Hı.
Şu koltuğum iki nokta yirmi benim. elli beşte benim sehpam.
Tamam. Bir dakika. Şuradaki koltuk
iki yirmi. Sehpa elli beş.
elli beş elli beş değil mi?
Hı hı. Evet.
Hı hı. elli beş elli beş.
Tamam.
Bu ikisi buraya girecek. Bu iki yetmiş beş gibi de burada bir duvar yapılıp tezgah kaplanacak.
Şimdi lavabo burada. Çamaşır ma- bulaşık makinesi sağ tarafınızda.
Bulaşık makinesi burada. Sağ tarafında.
Tamam.
Ocak yanında. Bulaşık makinesi mecbur sol tarafta kalıyor çünkü.
Siz evyi şuraya yaklaştırmışsınız.
Hı.
Yani şuradan yine şöyle bir, burada altmış santim boşluk olur.
Evet, tam hatta çünkü burayı bulaşıklık olarak kullanmayı planladım.
Şuraya sıfırlamışsınız. Evet, burayı bulaşıklık yap- yapmak mantıklı.
Çünkü her ikisinin arası burada büyük gibi görünse de kırk elli santim, altmış santim gibi bir şey kalacak, çok küçük. Yani tezgah bana kalmıyor diye bu alana tezgah kullanabilmek için burayı büyüttüm.
Evet.
Yani koltuğum ve, e, şey kadar.
Hmm.
Çünkü zaten koltuk ol-, orada olduğu için burası zaten kullanılamayacak. O zaman tezgah gelirse şimdi orada bir iki metrelik en azından küçük ev için yeterli bir tezgah olacak bana.
Hı hı. Burada bir pencere açmışsınız.
Orada aynen böyle boydan bir pencere.
Yanına da televizyonu koymuşsunuz.
Bizim televizyonu duvara monte edip çevirebildiğimiz.
Benim size tavsiyem pencereyi böyle açmanızdır.
Hı.
Televizyonu bu tarafa koymanız olur.
İkisinin yerini değiştirmek.
Evet.
Ama o zaman bu koltukta oturan nasıl izleyecek televizyonu?
Bu koltukta oturan mı?
Hı hı.
Ha, o koltukta oturandan uzaklaştırdınız. Doğru.
Hı hı.
Evet, ben camın yerinden dolayı dedim de.
Sonra köşe daha, daha geniş gözüksün diye.
Ya da camı biraz daha daraltabiliriz. Yani o kadar geniş bir cam olmak zorunda değil.
Abi, evet, camı daraltabiliriz.
Ha, tamam.
Yani çok geniş olmayabilir ama e, burada da bir kuzey manzarası. Hani burası da yemyeşil, burası bahçeye bakıyor yine yemyeşil.
Hmm.
Bur- burada da daha karşıdaki dağlar var.
Hı hı.
Her şeyi çok merak ediyorum, çok heyecanlıyım.
Ben de çok merak ediyorum gerçekten.
Ezgi'nin kafasını ben bayağı şişirdim yani geldiğimden beri.
Yok estağfurullah, olur mu?
Bıcı bıcı bıcı.
Çok çok iyi oldu konuşmalarımız. Yani benim için de ilk defa böyle bir çalışma olacak. Farklı bir çalışma olacak benim için de. Güzel yani. Çok hoş.
İyi güzel. Bir mimardan bir ay, tebrik aldık gibi gördüm. Bayağı iyi yerleştirmişiz.
Estağfurullah.
O da Sims sağ olsun. <laughs> Oyun sayesinde.
Sims'te bayağı ilerlemişsiniz ama.
<laughs> doksan sekiz yılından beri fanıyız. Yani bizimle doğdu. <laughs> Yaklaştırma şansın var mı?
Aslında tam fotoğrafları çıkmamış.
Yakında.
Bu Sorgun'da bizimki Side'deydi.
Hmm.
Ee, şurayı açayım bakalım nasıl çıkacak.
Bu şey mi? Ee, ağaç bir, bu Antalya'da köşk dedikleri yerden yüksek, ağaçtan yerden yüksek.
Evet ama yerden yüksek oluyor. Evet yani bir, bir kat yüksekliğinde çıkı, ç- e, çıkardık.
Üzerinde de gölgeliği var.
Aynen aynen işte şu.
Çardak.
Bu Boğaz'daki çardaklarmış.
Tamam.
Fotoğraf açılırsa.
Anladım. Ha. Ta- bu, bunlar bayağı yerden yüksek.
İki kat olmuş. İki kat.
Evet siz çardak deyince ben bu şekilde anladım.
Ha. He.
Hmm.
O yüzden nasıl olacak diye onu bir oturtamamıştım kafamda.
<laughs> Tamam. Ya aslında bizimki bahçe mutfağı gibi de oluyor.
Evet.
Anladım.
Bir şey
Açık mutfak oluyor.
Hı hı. Açık mutfak gibi.
yani aynı zamanda bir toplaşma alanı. Evet, açık mutfak gibi.
Gölgelikli. Tamam. Bizim çardaklarımız da bu şekildeydi.
Nasıl olsa çardak pro- projeden muaf. Evet, e, bizim Bursa'da çocukluğumda bunun tabii böyle yüksek değil de normal zemine yapılmışı vardı.
Hı hı.
E, ama bu yüksekleri ben de Antalya'da görmüştüm geldiğimde.
Hı hı.
O bizim Mavi Kent'te falan vardı.
Gördünüz mü?
Hatırladın mı? Mavi Kent'te görmüştüm.
Bu şimdi e, Suyan'ın Suyane'yi biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Sorgun'daki. Onun olduğu yerlerde işte hep bizim böyle çardaklarımız vardı. Bu Manavgat'ın kültüründe olan bir şey.
Hmm. Ha. Evet. Güzel.
bin dokuz yüz ellili yıllardan beri Manavgatlıların böyle yaptığı bir şey. Sonra iki binli yıllarda yıkıldı.
Ha evet bak bu bu halli olanlarını da gördüm.
Evet.
Evet.
Demek denizden de olduğu için, deniz olduğu için evet, çok
Bu da Boğaz'da.
Yine
İşte bu şekilde
soğuk.
Kumluca'da var bunlardan da.
çıkıp bunun denize doğru önünde balkonları olur.
Bayağıdır kullanılmamış.
İşte bu arkada odalar.
Evet. Oh mis gibi ya. Ne kadar güzel değil mi?
Evet çok güzeldi. Gerçekten yani
İnsan deniz dalgalı gider
O
çok büyük bir
mi?
yıllarda kesinlikle.
şans olduğunu düşünüyorum yani o çardakları yaşamış olmayı.
Ezgi de aynı benim kafadan Güngör'cüm. O da Antalya aşığı yani.
Evet.
<laughs> Dünyanın en güzel şehri diyoruz değil mi <laughs> Ezgi?
Kesinlikle. Gerçekten çok büyük bir şans.
Hiçbir yere değişmeyiz.
Kesinlikle öyle. Çalışma yapıp sizinle tekrar iletişime geçeyim.
Anlaştık. Ben şimdi
İmar çıktıktan sonra da artık tamamen başlarız.
önce belediyeye gidiyorum. İmar çapı alıyorum.
Evet.
İmar çapı alarak başlıyoruz.
Aynen öyle.
Ondan sonra o bana bir evrak mı veriyor Ezgi?
Evet verecek.
Sonra ben sana onu gönderiyorum fotoğrafını.
Aynen olur. Fotoğrafını atabilirsiniz.
Sonra başlıyoruz.
Evet.
Mimari proje çizilecek, statik proje çizilecek.
Evet.
Ee, sonra bir de plan kote yapılacak galiba. Haritacı gelecek.
Evet, aynen.
O kadar. Herhalde bir, bir hafta on günde de bütün bu proje işleri bitiyor değil mi?
Biter, biter diye düşünüyorum ben.
Tamam.
Aynen.
Hadi bakalım.
Hı.
Hazır mıyız artık?
Hazırız.
Evet, biz geldik Ezgiciğimin kafasını şaşı böyle bayağı şişirdik.
Estağfurullah.
Ama tanıştık. Çok memnun olduk
Hı hı.
Ben de çok memnun oldum.
tanıştığımıza. <laughs> İyi ki bizim mimarımız oldun Ezgi'cim. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Heyecanla bekliyoruz.
Ben de. Benim için de.
Evet. Ezgi için de ilk olacak. Bizim için de ilk olacak. <laughs> Tamam mıyız? Hadi öpüyoruz seni
Çok teşekkürler.
İyi günler, iyi
hayatım.
İyi günler.
Kendine iyi bak.
çalışmalar.
Sağ olun. İyi günler.
Görüşürüz. Evet. Uf, nasıl sıcak oldu birden değil mi?
Evet, size.
<laughs> Bizim çocuklar arabada yandı yandı Güngör. Yani gölgeye koyduk gerçi arabayı ama.
Özlemişler bizi. Özlemişler bizi.
<laughs> Özlemekten ziyade her, hep söyleniyor bu çocuklar. <laughs> Niye hiç yalnız kalmak istemiyorlar. Ay çok heyecanlı.
Hadi biraz fazla yapmışım, yanlış olmuş ya.
<laughs> Ay ama Güngör'cüm o kadar güzel yanıyor ki.
Ama yanlış olmuş, bu kadar yanmaması lazım. Bir falan yanacak.
Yanmaz canım o kadar. Süper görünüyor. Roket soba gibi oldu Güngör'cüm.
Evet. Neyse burada, burada soğuyor.
<laughs> Evet, bugün akşam kahvaltısı yapıyoruz. Çok yorgunuz. Parmaklarımızı kaldıracak halimiz kalmadı. Şuradan bir ışığı yakayım. Hangisiydi? Şu. Hı. Hırdavatçıdan şöyle ufak kilitlerden aldık. E, çünkü biliyorsunuz Tulos buradan kafa göz <laughs> burnunu bir sokuyor buradan açıyor ve giriyor çıkıyor istediği saatte. O yüzden şimdi bu acayip işimize yaradı. Bunu böyle üçüne de birlikte gece, çünkü rahat uyuyamıyoruz öbür türlü. Geçen geldiğimizde tel bağlamıştık. Şimdi bunu böyle bağlıyoruz. Minicik anahtarıyla pıt diye kapatıyoruz. Gece artık rahat uyuyoruz. <laughs> Bu arada bu daha önce kamp yaparken de çok soran arkadaşlar vardı. Bir yere giderken, gezerken çadırı ne yapıyorsunuz, hani kapısını açık mı bırakıyorsunuz diye, hatırladın mı Güngör'cüğüm?
Evet.
İşte bu tip böyle mesela minik anahtarlardan kullanabilirsiniz bir kampa gittiğinizde de çadıra. Hatta bunun bir şeyde Aktur'da şeyini görmüştük Güngör'cüğüm, hatırladın mı? Alarmlısını.
Hı hı.
Çocuğun bir tanesi alarmlı bir kilit takmıştı çadırına. Aynı çok hoşumuza gitmişti. Değişik bir şeydi değil mi?
Hı hı.
İçeride elektronik eşyaları varsa öyle şeyler de var yani güvenlik için. Hani kamp alanlarında zaten çok şey değil. E, doğada zaten yani hani ne kadar işe yarar ama şey, kullanması güzel. Hoş bir duygu.
Yasak kaçmışsa kullanabilirsin. Kitle kaçmışsa kullanabilirsin.
Evet işte bak bizim kızlar için kullanmak şart.
Biz kalmayalım. Tamam kızım, ben de geleyim, ben de geleyim, ben de geleyim. Hadi. Baba da geliyor, hop, geliyor, baba geliyor.
İyi hadi siz biraz daha dinlenin. Ben burada kahvaltıyı hazırlayana kadar kapları koyayım.
Tamam.
Çıkmasın çünkü dışarı şimdi.
Bak kızım, bekle, bekle.
Yeni yakaladım, kaçtı tekrar.
Tam, tam biraz tam girecek kapı. Birazdan gelecek aşkım o. Kapıyı aralık bırakayım ki gene bir şey olsun, kilitlemeyin, bilsin.
Çayı demlemedik değil mi Güngör'cüğüm?
Hayır. Ben sadece altını yaktım. Suyu içinde su var.
Tamam. Güngör'cüğüm, dolunay efsane çıkıyor. Bu akşam daha da büyük çıkacak. Bakar mısınız? Güneş gibi doğuyor köyün üzerine. İnanılmaz bir büyüklüğü var. Anlatamam size nasıl güzel göründüğünü. Değil mi Mayracığım? Ne kadar güzel doğuyor dolunay anneciğim. Hadi gel bir dolunay kahvaltısı hazırlayalım. Baba çok yoruldu taştan dolayı. Anne de yoruldu ağaçtan dolayı. Yumurtayı tavada yapalım mı Güngör'cüğüm? Yumurtayı tavada yapalım mı?
Olursa bilirsiniz.
Bugün yumurta yemedik hiç. Arabanın üstünde, güneş panellerinin üstünde bak şuna bak. Bak şuna bak. Kız. İn aşağı. İn aşağı. Nereden çıktı peki? Ha şeyden, önden çıktı. <laughs> Gelir şimdi. Sen gördün mü dünkü domuzları?
Sesini duydum. Mum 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 yapıyordu böyle.
Domuzun mu?
Evet. Bizim yapacağımız evin köşesinde alt köşesinde çalıların arasında.
Dün akşam domuz gelmiş de e, şey komşu mu dedi, birkaç tane var. Bu beş altı tane görmüşler onlar gelirken. E, karşıdan karşıya geçiyorlarmış. Sonra bir de Güngör de duymuş.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Korkmadın mı?
Korktu.
<laughs> Ben uyumuşum erkenden. Yorgunlukla beraber zaten öyle bir şey ki yani fazla oturamıyoruz değil mi? Saat on bir falan. Hadi hadi. <laughs> En geç yani o da. Evet. Çayın demlenmesini bekleyeceğiz. Onun dışında hazırız. Mayra gelsene buraya ya.
Bak ses, şu anda ses veriyor. İkisi karşılıklı konuşuyor. Bakın. Ay ne kadar güzelsiniz ya. Çok şükür. Şu tabaklar kamp tabakları Decathlon'da satılıyorlar. Bunu biz geçen senenin başında almıştık. Türkiye turuna çıkmadan önce. Ve yaz rotasında tek bir tavam vardı. E, o böyle birkaç kere işte yemek e, artınca içinde buzdolabına koyuyordum kapağını kapatıp. Bunda böyle birkaç tane yumurta falan pişirdim. E, bir iki yemek ısıtmıştım. Ve hiçbir şey olmadı bunlara. Çok hoşuma gitti. Altında bir siyahlık da kalmadı. Resmen hem tabak hem tava gibi kullanmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Kampta böyle tek bir ekipmanın bir sürü iş görmesi bence şahane bir şey. O yüzden bu tabakları çok seviyorum. Hop. <laughs> Tabii işte tutmak lazım bir de. Evet, biraz tutalım.
Halledeyim mi?
Evet, çayları dökebilirsin. Yumurtasını kırıyorum şimdi. Peynirim eridi.
Öyle bitmiş.
Evet. Hmm. Hmm. Ay.
Gerçekten tık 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 yapıyorsun.
Ya sen dün dedin ya domuz gördüm.
Hı.
Geldi buraya omur falan yaptı diye.
Hı.
Şimdi her tıkırtıda böyle oluyorum.
Ya, bu- Hı.
<laughs> Geyik gibi böyle sürekli.
Ya domuzu görmedim, hum hum sesi geldi sadece. Çalır çalar çalar oynuyordu böyle. Kız hiçbir zaman göremedim.
Bir karanlıktı. Ondan.
Ama şimdi hmm, iki tane ne diyorlar o ışıklara? Spot ışık mı?
Projektör.
Projektör. Işık lazım biliyor musun? Bir tane bahçenin orasında, bir tane bu tarafına. Hani böyle birlikte karşılıklı yaktığında bahçeyi birden acil durumda birden her yeri görmek için.
Onu yaparız işte. Ortaya koyarız. Ortaya iki tarafa da verebiliriz. Sağ sol.
Ha, yani evet, ben şimdi onun şeyini bilmiyorum tabii nasıl uygunsa. Yani hani bahçeyi tek seferde aydınlatacak ihtiyaç duyduğumuzda
Ortadan yapmak daha mantıklı.
yani öyle güçlü bir ışığa ihtiyacımız var. Bir anda böyle bütün bahçeyi geçip görme, gör, gör, görelim yani. İsterim.
Yaparız.
Değil mi?
Yaparız.
Bugün kahvaltı da yapmadık ya bir de. Tek öğün yedik.
Hı. Hı.
O yüzden de çok acıktık. Bir de yorulduk. Çünkü şimdi bugün Manavgat'a gittik. Asıl e, bugünün en büyük şeyi, olayı oydu yani sabah kalktığımız gibi.
Önce, önce Akseki'ye gittik.
Önce Akseki'ye gittik. Evet, şimdi bayram bitti. Bugün çarşamba. Bayram bittiği için biz e, şeyle işte projeye başlayacağız ya. Önce belediyeye gidip imar çapı alıyormuşuz. Ondan sonra bunu işte mimara, mühendise götüreceğiz. Onlar da çizimlere başlayacaklar falan. Biz zaten şimdi kendi projemizi çizdik. Yani bütün eşyaları nereye koyacağımıza kadar her şeyi <laughs> Güngör'le aylardır çalıştık. Ve çok böyle tatlı, doğanın içine çok yakışacak güzel bir ağaç ev.
Hı hı.
Tasarım olarak da üstelik çok güzel bir şey. Ee, içimize çok sindi yani. Dolayısıyla belediye işte çarşamba artık bayram bitti diye e, gittik. Fakat bir baktık ki kapalı. on gün tatildelermiş meğer.
Hı hı.
Ondan sonra e, şeyle görüştük. Mimarımızla görüştük. Telefonda Ezgi ile görüştük. Sevgili Ezgi ile. Ezgi'ye dedim işte daha birebir yüz yüze hiç tanışmıyoruz. E, dedim o zaman biz yine gelelim Manavgat'a gelelim. Onun ofisi Manavgat'ta ki yüz yüze bir görüşelim. Çünkü bundan sonraki süreç e, çoğunlukla artık e, şey geçecek. Online konferans şeklinde geçecek hepsiyle.
Hı hı.
Çünkü bu yakıt fiyatlarıyla malum Antalya'dan Manavgat yetmiş kilometre civarında.
Hı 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 hı.
Hani bir şey olduğunda gidip böyle tekrar şey yapma maalesef yani. Şu, aa siyah bir kedi geldi Güngörcüm.
Pist.
Bak dün gelmişti ya siyah beyaz bir kedi.
O bizimki değil ama.
E bizim kedi değil de bizim kedi buralarda ya şimdi Mayra.
Evet.
Onu görürse hemen, çünkü bizimki çok hemen gidip koklamak istiyor. Bir dakika kısa bir mola verelim. Biz şu Mayra'ya bir bakalım.
Ee, nerede kalmıştık en son?
Ezgi, Ezgi'de görüşürüz.
<laughs> Evet, sonrasında da işte konferans olarak devam ederiz dedik. Ee, şimdi biliyorsunuz biz başlarken ilk aplikasyon işiyle başladık. Yani bu işleri böyle başlanıyor. Önce aplikasyon alıyorsunuz, sonrasında işte imar çapı ve ondan sonra çizimler vesaire. Bir harita mühendisi lazım, bir inşaat mühendisi lazım statik proje çizmesi için. Bir mimar lazım, e, mimari proje çizmesi için.
Hı hı.
Şimdi belediyeden belediyeye de farklılık gösteriyormuş istedikleri projeler. Bizim Akseki Belediyesi sadece statik proje ve mimari proje istiyor. Bazı belediyeler zemin etüdü de istiyorlarmış. Allah'tan bizimkiler istemediler çünkü o da bayağı epey bir maliyetli bir proje ki zaten bizim zemin daş, yani daş.
Belki ondan da uğraşıyormuşlar. İstemiyormuş.
<laughs> Yani hiçbir şey olmaz buraya. Taşla çevirip yani o evi onun üstüne bir oturtsan <laughs> yüz elli iki yüz yıl yaşar.
Hı hı.
Biz aplikasyon için Sait Bey'le çalışmıştık. Yani daha önceden de hiç tanışmıyoruz. Ben yine işte ara, arama, aramalarla buldum. E, Google'dan buldum. Sonra telefonda Sait Bey'le enerjimiz çok güzel tuttu. Değil mi?
Hı hı.
Yani telefonda böyle birbirimizi çok iyi anladık. Böyle hızlı hızlı iletişim kurduk aplikasyon için. Sonrasında hakikaten söyledikleri gün, saat ve tarihte geldiler. Çok hızlı bir şekilde biliyorsunuz. E, kanalda videosu da var. Aplikasyon işi çok kısa bir sürede yapıldı. Sonrasında da bu projeye başlarken yine Sait Bey'le telefonda görüştük. E, ve işte nasıl yaparız, ne ederiz falan diye. O da işte süreci anlattı. Sonra işte başlayalım o zaman dedi. Ve işte Ezgi ile beraber çalışacakmış. E, sonra Ezgi'nin telefonunu bize verdi. Ezgi bizi aradı. E, dedi ki işte önce bir görüşelim. E, bir, çünkü biz çizimlerimizi de göstermek istiyoruz.
Hı hı.
Hayal ettiğimiz şeyi de göstermek istiyoruz ilk etapta.
Hı hı.
Hem de bir tanışmış olalım diye. Gittik. İnanılmaz tatlı bir kız. Ezgi'cim izliyorsan selamlar tatlım. Çok teşekkürler. Harika bir gün geçirdik sayende. E, o bile çok sevdi.
Hı hı.
Ya bir mimar gözüyle projeyi çok sevdi.
Hı hı.
O da çok heyecanlandı. Bir an önce ben de bunu çizmek istiyorum. Ben de ilk kez böyle bir şey çizeceğim. Çok güzel olmuş gerçekten <laughs> dedi. Niyet ettiğimiz yani.
Hı hı. Evet.
Daha doğrusu yani hem hayal ettiğimiz hem niyet ettiğimiz, bu işler niyetle başlıyor.
Her hayal diyor, niyet ediyor.
Önce hayal ediyorsun, sonra niyet ediyorsun, sonra kısmet olursa oluyor.
Hı hı. Aynen.
Duvar ustası.
Hı.
Nasıl hissediyorsun?
Yorgun.
Ama bayağı iyisin gerçekten. Yani izlediğimiz o bütün içeriklerden çok iyi faydalandık.
Hı hı. E, teknik olarak bir şey, bir şey teknik bakıyorsun sonra
Yani ilk kez yapan birisi için gerçekten iyisin.
sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim hayatım. Evet. Yavaştan ben çok yorgunum, sen de öyle.
Buyurun.
Sabah görüşürüz.
Hı hı.
Çayımızı içelim. Kalkalım.
Ben bitirdim ama kedi için şey yapmak tutmamız lazım. Birazdan gelir zaten de.